Var mıydı? Orada var mıydı? Vallahi süpersiniz siz. Uygulama dükkanlarına baktığımız zaman şimdi mesela hani biraz önce bahsettik, iPhone'dan bahsettik, BlackBerry'den bahsettik, Android'den bahsettik, işte Symbian'dan bahsettik. Bunların birer store'ları var. Nedir bu store'lar? İşte App Store biliyoruz, BlackBerry Sky Market, işte Android'in Google Market'i, Symbian'in Office'i vesaire.
Ovi.
Şimdi bir kullanıcı olarak baktığım zaman eğer telefonum Symbian destekliyorsa gelip buradan alıyorum. iPhone destekliyorsa buradan uygulama alıyorum. Bir de arkadaşlar yatay iş store'lar var. Şunları şöyle yapıyorum. Eğer ben bir kullanıcıysam, mesela bir Turkcell abonesiysem ikinci bir alternatif mesela benim uygulama alabilmek için Turkcell uygulama dükkanı, uygulama pazarı mesela. Okay. Operatörler de artık uygulama pazarı kurmaya başladılar. Ya da operatörlerin dışında bir takım third party'ler de uygulama kurmaya başladılar. İşte GetJar'ı falan filan belki bilirsiniz. GetJar. Yani global anlamda söylüyorum, bunlar büyük oyuncular. Burada iPhone desteklemedikleri için atladım iPhone'u. Ama ben bir kullanıcıysam bugün esasında iki yerden uygulama alabiliyorum. Bir, üreticilerin cihazın desteklediği anlamda mesela üreticilerin uygulama dükkanlarından. İkincisi ise global anlamdaki yatay uygulama dükkanlarından uygulamalara erişip download edebiliyorum. Dolayısıyla esasında burada mesela manufacturer'larla özellikle şunlar operatörler oluyor. Mesela bugün Turkcell'in var, işte yakında Avia'nın da çıkacak. Daha sonra Vodafone'un benzer bir yaklaşımı söz konusu. Çıkartmış oldukları uygulama pazarları var. Hani bizim klasik bildiğimiz bir savaş vardır. Manufacturer'lar der ki, device üreticileri der ki son kullanıcı bizim kullanıcımız der. Ben seni operatör, ey operatör, seni carrier pozisyonuna koyup istediğini yaptırabilirim. İşte örnek olarak işte Apple'ın 4.0'la birlikte getirmiş olduğu call conference uygulaması gibi. Yani o zaman Turkcell sadece bir data taşıyıcısı pozisyonuna düşüyor. Yani telefon görüşmemi dahi artık telefon üzerindeki uygulama üzerinden yapıyorum. Data trafiği kullanarak. Veyahut işte chat yapıyorum, SMS kullanmıyorum. Veyahut işte peer-to-peer sharing kullanıyorum, MMS kullanmıyorum. Dolayısıyla aslında operatörü tamamen şey pozisyonuna koyuyorum, bir taşıyıcı pozisyonuna koyabiliyorum. Dolayısıyla bunlar esasında manufacturer'ların yapmaya çalıştığı şeyler. Ama diğer taraftan da operatörler, ha madem böyle o zaman ben diyor telefon sahibi olan kişiye uygulamalar anlamında şey olmam lazım. Hizmetler sunuyor olabilmem lazım ki adam bu manufacturer'ın uygulamalarından daha çok bana gelsin benim servislerimi kullansın. İşte operatörler de bu sefer kendi networklerini kullanan servisler çıkartmaya başlıyorlar. Turkcell diyor ki pusula uygulaması var diyor, indir diyor bu uygulamayı kur diyor. İşte Turkcell Location Based Server'ı kullanarak arkadaşların nerede olduğunu gör.
Mesela. Dolayısıyla artık bu sefer ne oluyorsun? Sen operatör bağımlı bir uygulama kullanmış oluyorsun. Bu anlamda da bir operatör dünyasında ve yani dünyada daha doğrusu bir App Store'lar anlamında bir savaş var. Şu konu arkadaşlar başlı başına bir sunum konusu. O yüzden bunu da kapatıp geçiyorum.
Klimayı kapatabilir miyiz?
Kapattık galiba.
Yok, hala.
En azından yükselttik. Yükseltmeyi başarabildik galiba. Var mı başka bir şey?
Şimdi biraz arkadaşlar istatistiklerden bahsedelim. Bu 2009 yılındaki smartphone'lar 2010 yılındaki smartphone grafiği. En çok dikkat çekici şey burada herhalde arkadaşlar, Android'in rakamlarındaki ciddi gelişme. Şimdi Android dediğimiz zaman arkadaşlar iki tür Android telefon üzerinde Android işletim sistemi var. Turkcell servislerini koyuyor. Diyor ki ben Google servisleri getirmeyeceğim bunun üzerine, Turkcell servisleri getireceğim diyor ve böyle pozisyonlu, yani alternatif bir rekabet kanalı yaratmaya çalışıyor. Bunlar global rakamlar arkadaşlar. Türkiye spesifik rakamımız yok elimizde. Buyurun.
Şimdi yurt dışında satılan Android cihazlarda Android Market geliyor, değil mi? Türkiye'de galiba henüz bir Android Market oluşturulmadığı için, yani Türkiye'de giriş izni yok Android'de. Ama yurt dışındaki cihazlarda Android Market'e erişilebiliyor. Bu tip cihazlarda da Google bundan lisans ücreti alıyor mu?
Android Market için lisans ücreti alıyor mu açıkçası bilmiyorum. Yani onu servisler kapsamı içerisinde alıp almadığı konusunda emin değilim. Bunu biz bir araştıralım. Ama
Ondan almıyor sanırım. Çünkü sitesinden girip indirilebiliyor Android telefonlara.
o zaman demek ki onu ücretsiz yapıyor olabilir.
Direkt browser'dan siteden girip indirebiliyorsun.
Google Market şey uygulamasını, App Store'dan. Evet. Bir smartphone yani 2011'de esasında bu marketin eşit olacağı yönünde bir şey yaklaşım var. Ondan sonra smartphone'ların diğerlerine geçeceği yönünde bir yaklaşım var. Bu arada biraz önceki sunumda, videoda ne dikkatinizi çekti mesela en çok?
Offline ve online dünyanın yakın olması.
Tam şu sıralarda bahsettiğim şey 2010. 2011 neydi?
Ben 2015'i çok net hatırlıyorum da.
Bizim için 2015 hocam.
11 anladık diyorsunuz.
NFC 2015'e
NFC.
NFC.
konumlandırmışlar.
Aslında bunlar şey, yani bu biliyorsunuz projeksiyonlar genelde beklenenden daha
Projeksiyon.
Evet.
hızlı ilerler yani. Dolayısıyla hani cyber security falan 2020 falan diyor ama kalmaz oralara yani. Ama 2011'de şey vardı değil mi? Sensor economy.
Evet.
Yani bugün artık bunu kullanmaya başlıyoruz esasında daha etkin servisler vermek için. Mesela artık belediyeler kanalizasyonların tıkandığı bilgisini sensörlerden alıyor. Yani oraya bir küçük cihaz koyuyor, üzerine bir sim kart takıyor ve debiyi ölçüyor. Dolayısıyla debi nerede düşüyorsa orada bir tıkanma var diyor. Dolayısıyla arkadaşlar buraya işeceğiz. Bundan sonra böyle her yere işmek gibi bir kavram yok. Veyahut işte çiftçiler bahçelerinde böyle seralarda ısı ölçer gibi özel cihazlar kullanıyor. Hangi seranın ısısı düşmüşse oraya gidiyor, müdahale edebiliyor. Bunlar hepsinde sensör dediğimiz kavram. Yani sadece telefonu kulağımıza yaklaştırdığımız zaman veya çevirdiğimiz zaman şeyleri vesaire sensörlerinden bahsetmiyoruz. Yani bu tip şeyler artıyor. Peki bu neyi getiriyor bize? Bu machine to machine kavramını getiriyor. Esasında baktığımız zaman hani SIM kart hedeflerine bakalım operatörlerin. Yaklaşık bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra mevcut SIM kartın iki katına çıkması planlanıyor. Yani bu şu anlama geliyor. Bütün makineler artık yavaş yavaş SIM kart üzerine gelmeye başlayacak ve bu cihazlarla data trafiği, tabii SIM kartı daha çok kullanılan şey data trafiği vesaire. Data trafiği üzerinden cihazın içerisindeki akıllı yapılar çevre birimlerle konuşuyor olacak. Hani çok basit bir görüyoruz da kombiye SMS atıyoruz, çalıştırıyoruz falan falan, bunları yaşıyoruz işte. Bunlar arasında machine to machine, yani telefon da bir makine, kombi de bir makine, bunlar birbirleriyle konuşuyorlar. Eve gitmeden telefondan bir mesaj atıyorum ve kombim çalışmaya başlıyor.
Aslında burada bir numara verme açısından bir tehlike oluşmuyor mu? Yani şu anda 7 haneli numara var. SIM kart demek bir numara demek. İşte şeyle koduyla beraber bir hanesini daha eklemiş oluyor. Mesela Turkcell için 530X miydi?
Şu an 530 sıfırlı numaralar başladı biliyor musunuz? 0, 530 0 bilmem ne.
Ha, evet.
Evet. Yani 500.
Tamam, yani maksimum 99 milyon. Yani 100 milyon diyelim.
Evet.
Şimdi
Herhalde düşünürler ya bunu. Ben çok dert etmiyorum yani.
Türkiye'de galiba 40-50 milyon civarında falan hat var.
<laughs>
Şu an kullanılan, yani konuşulan hat var. Öyle
Belki onun için bir blok ayırırlar. Belki şöyle şeyler olabilir. Operatör içerisinde çalışacağı için, yani eğer şimdi normalde biliyorsunuz portable şey var, roaming var telefonlar arası, ama eğer operatör içerisinde çalışacaksa sanal bir şey kullanabilir.
numara atamaya yakın Roaming.
Numara kullanabilir. Çünkü sonuçta bizim numara dediğimiz şey telefonun sim kartının içerisinde olan bir şey değil arkadaşlar. Hani bu çok önemli bir şey. Esasında bazen bu uygulamalarda da çok karşımıza çıkan bir şey.
Bu
Diyor ki telefonun diyor
IP6 teknolojisi bu bahsettiğiniz makinenin makine birbiriyle haberleşmesi şeyinde var mı hani? IP6.
esasında gelecekte telekomünikasyonun IP üzerine kurulma kavramı var ama hani bunlar ne zaman machine to machine komünikasyona geçer bilmiyorum açıkçası. Şu an o konuda çok açık bir şey yok ama IP üzerinden operatör servislerinin ve hizmetlerinin verilmesi. Çünkü Operatörlerin de biliyorsunuz IP blokları var. Yani siz de telefonunuzla bağlandığınız zaman internet APN ile bağlanırsanız operatörünüzün gerçek bir IP alıyorsunuz. WAP APN ile bağlanırsanız fake bir IP alıyorsunuz. Gerçek bir IP almıyorsunuz. Ya da MMS ile bağlanırsanız orada da bir connection kuruyor telefon. O anda da bir IP alıyor telefon ama o IP gerçek bir IP olmuyor. İnternette gerçek bir IP oluyor. Bu hızla düşünün şimdi 30 milyon tane telefonun aynı anda internete girdiğini, Türkiye'nin IP bloğu kapanır belki de yani. Bütün şeyi kapatır yani bu kadar telefon. Operatörün de zaten yok yani. Herkese desek yani bir gün bir facia yaratmak istesek kendi aramızda şey yapmamız lazım. Arkadaşlar saat 9'u 5 geçe herkes internete bağlanıyor. İnternet APN'den, Turkcell internet APN'den desek Turkcell'in şebekesini çökertiriz.
Hadi yapalım.
Nereden gelmiştik buraya? Peki.
2011'den.
Ha, machine to machine cyber şeyden sonra machine to machine sensör filminden gelmiştik.
Sensör.
Evet. Şimdi mobil uygulamalar konusu.
Pardon, bir de burada ben şeyi sorabilir miyim? Hep operatörler bu işin içinde olacak mı? Mesela wireless tamamen kablosuz ağ dediğimiz zaman illa bir kart, operatörün verdiği bir kart işin içinde olacak mı?
Esasında şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi operatörler ise iki kimlik içerisinde bürünmeye başlıyorlar. Operatörlerin bir taşıyıcı kimliği ortaya çıkmaya başlıyor. Bir de service provider. Mesela Turkcell önceden bu taşıyıcı altyapısı başka bir firmadaydı. Şimdi Superonline'a geçti ve kendi ADSL firmasını kuruyor. Şimdi bir operatör altyapı sağlayıcısı olacak. Bir bu rol ön plana çıkmaya başlayacak. Bir de operatörlerin servis sağlayıcı rolü çıkmaya başlayacak. Bu servis sağlayıcı rolü esasında bizim bildiğimiz MyNet'ten çok farklı olmayacak. Yani iki kimlik birbirinden tamamen ayrılacak. Yani bir sene sonra baktığımız zaman. Altyapı sağlayıcı iki şey yapacak. Bir altyapı hizmeti verecek. Bugün konuşmalar, SMS'ler vesaire. Ve bir de bu altyapıyı sizlerin kendi uygulamanızda kullanmanız için API'ler vermeye başlayacak. Yani diyecek ki benim altyapımdan gel sen de faydalan. Servislerinde benim altyapımı kullan. Mesela siz şu an Turkcell'le Oyak Teknoloji'ydi değil mi?
Evet.
Evet.
Mesela hangi API'leri kullanıyorsunuz Turkcell'in? Ya da bir operatörün hangi API'lerini kullanıyorsunuz?
Operatörün doğrudan API'lerini kullanmıyoruz ama kullanma yönünde örneğin OTA platformunu kullanma yönünde bu NFC özellikle upgrade loadinglerde ya da kişiselleştirmelerde mevcut kendi OTA platformları üzerinde onlar çalışmaya devam ediyorlar. Ama bu çalışmayı kotarıp bitirdikten sonra söylediğiniz model çerçevesinde API'leri sağlayarak çalışabileceğimiz yönünde bir takım noktalara geldik.
Şimdi NFC spesifik düşünmez isek Mesela bugün Turkcell mesela ADS hizmetiyle ilgili API verebiliyor. MSISDN Radius interface ile API verebiliyor. Telefona ayarları, şebeke ayarları göndermekle ilgili API verebiliyor. Yani böyle birçok şey var esasında şu an aklımda olmayan ama bu API'leri kullandığınız zaman aslında bankacılık servislerinizi kullanıcılara daha etkin verebiliyorsunuz. Bunlara tabii çalışmak lazım. Bir sürü bunun şeyi var. Yani ne yapmak istediğinizle de alakalı. Gerek var mı, gerek yok mu ayrı bir soru.
Tabii bizim özellikle ihtiyacımız çipinin içine bir şey en basitinden yazmak dediğiniz noktada zaten orada
ADK'dan kimse var mı burada? Esas departman gelmemiş. Alternatif dağıtım kanallarından kimse yok galiba, değil mi?
zaten.
Okey. Yani daha çok ADK üzerinde esasındaki servislerde ve hizmetlerde bu daha çok ön plana çıkıyor. NFC çok spesifik bir konu.
Şimdi NFC aslında teknolojinin adı. Bizim OLAP teknoloji olarak hani şeye orada çok bizi kendi özelimize girmek istemem ama biz kart ve ödeme sistemleri üzerinde uzmanlaşmış bir konuyuz, firmayız. Dolayısıyla bizim asıl core geldiğimiz teknoloji akıllı kartlar, akıllı kart kişiselleştirme, işte çip teknolojileri. Diğer taraftan NFC aslında konu olarak bizi mobile yaklaştırdı. Ve mobil bizim yani uygulama geliştirme anlamında çok biraz uzak olduğumuz bir konu. Yani ben Secure Element'e mesela para yükleyebiliyor muyum, temassız işlem yapabiliyor muyum telefonda gibi OTP'yi soft olarak değil Secure Element üzerinde gerçekleştirebiliyor muyum? Benim concernlerim bunlar. Ama sonuçta bir arayüz var. Evet, bir Nokia'nın da olsa bir milliyetimiz var ve biz burayı zenginleştirme ihtiyaçlarını arıyoruz. Farklı en çeşit işletim, mobil işletim sistemi olduğu zaman her bir marka model için biz bunları nasıl yönetebiliriz? Bu bizim karşımıza şu an sorun gibi görünüyor. İşte bu cross platformlarda herhalde onları biraz daha iyi algılayacağız. Açıkçası işin biraz daha mobil tarafına, yani o ön yüz ve görünür tarafını da kendimizi biraz daha geliştirmek istiyoruz.
Anladım. Anladım. Esasında bu sizin değil sadece, şu an bütün